Ziya Gökalp de dahil olmak üzere. 1927-28 yıllarından itibaren kendini iyice belirgin hale getiren Kemalist milliyetçilik ise, Kemalist Türk milliyetçiliği ise veya Türk milliyetçiliğinin Kemalist versiyonu ise ilginç bir şekilde herhalde bu konferansta diyorsunuz ya bazen tabu şeyleri şey yapıyoruz, ne derler ona, söylenmeyenleri söylüyoruz. Türkiye'de çok az söylenen bir şeydir. Ziya Gökalp'i de aslına bakarsanız Akçura vesaire bütün bunları aforoz edeceklerdir. Yani mesela şöyle bir inanış vardır Türkiye'de. Ziya Gökalp işte Atatürk'ün fikir babasıdır veya Ziya Gökalp Türk milliyetçiliğinin fikir babasıdır gibi. Bu nasıl fikir babası ki Atatürk'ün sağlığında hiçbir eseri basılmamış. Osmanlıca olarak kalmış eserleri. 1924'te ölüyor çünkü çok genç yaşta. Daha harf devriminden önce ölüyor. İkinci Dünya Savaşı'na kadar arkadaşlar Ziya Gökalp'in herhangi bir eseri basılmamıştır Türkiye'de. Yusuf Akçura öyle tahterevanlarda dolaştırılmamıştır. Yani öyle yüksek rakımlı tepelerde gezdirilmemiştir veya diğer Ağaoğlu gibi tipler. Aksine Ankara'dan, Çankaya'dan mesafeyle izlenmişlerdir. Tamam, birisi Türk Tarih Kurumu Başkanıydı, birisi maalesef serbest fırkaya girdiği için, zorla serbest fırkaya hatta sokulduğu için sonra prestijini kaybetti vesaire. İşte Gökalp erken öldü. İslamcıların kaderi malum. Zaten onlar tamamen tasfiye ediliyorlar. Kimisi sürgüne gidiyor, kimisi evinden hiç çıkmıyor, kimisi işte kendi küçük dünyasında yaşamaya çalışıyor. Ama Türkçüler, itibar görmesi gereken ikinci meşrutiyet Türkçüleri de aslında çok öyle muteber insanlar olarak görülmüyorlar. İşin sırrı burada işte. Çünkü bunlar her şeye rağmen ister dediğim gibi kültür milliyetçisi olsunlar, ister etnik milliyetçisi olsunlar, şeyi biliyorlar. Dinin milleti oluşturan unsurlardan bir unsur olduğunun farkındalar. Ama Kemalist milliyetçiler, ben bunu bazı şeylerimde kullandım zaten. Bazı yazılarımda alıntılar var böyle. İşte Ziya Gökalp'i bile bir gerici milliyetçilik olarak görüyorlar. Yani dine önem verdiği için veya dini önemsediği için tamamen bir pozitivist milliyetçilik inşa etmeye çalışıyorlar. Hatta biliyorsunuz ileri giden yorumları var bunun. Şerif Mardin başta olmak üzere. Diyorlar ki onlar işte Kemalizm aslında dinin yerine bu milliyetçiliği enjekte etmeye çalıştı. Ama yürümedi. O yüzden de zaten dinin içerisinde şeyi kabul edemiyorlar. Yine şeyi okuyun. O önemli bir metindir.
Çünkü Atatürk'ün söyle ve demeçlerini okuduğunuz zaman çok farklı şeyler görürsünüz. Yani çünkü 1917'de söylediği başkadır, 27'de söylediği başkadır, 37'de söylediği başkadır. Konjonktüre göre, yere göre, ortama göre söylem değişmiştir. Ama 1930'da Yurttaşlık Bilgisi kitabı vardır Afet İnan'ın. Bunun orada el yazısıyla var. Yani 1930 yılında el yazısıyla, ki o el yazısının fotokopileri de eklenmiş kitaba. Onun bile sansürlü baskısı, sansürsüz baskısı vardır bizde. Sansür edilmiş baskıları vardır. Orada çok açık bir şekilde İslam dininin, dinin Türk milletine zarar verdiğini ve dinin milleti oluşturan bir unsur olmadığını çok açık bir şekilde kendisi de ifade ediyor. İkinci Dünya Savaşı'nın, yani zaten bu ortam şeyde bitti. Daha sonra İnönü dönemi var. Aynı şekilde benzer bir tavır. İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesiyle birlikte malum bir liberalleşme var. Çok partili hayat. Hem siyasi liberalleşme hem de düşünsel bir liberalleşme. Bu ortamda tekrardan o ikinci Meşrutiyet döneminin hayatta kalan mensupları, Türkçüler, İslamcılar tekrardan yayın hayatına başlıyorlar. Tekrardan dergilerini çıkarıyorlar. Bir de ortak düşmanları var. Ama ortak düşmanları artık o Kemalist devlet anlayışı değil, Komünist Rusya. Bu da Türk aslında düşünce hayatını kısırlaştıran bir etki yaratıyor bu komünizm tehlikesi dediğimiz şey ve giderek Türk sağcılığını, Türk muhafazakarlığını o ikinci meşrutiyetteki felsefi, düşünsel temellerinden kopararak, ki arada bir de gelenek kopmuş unutmayın. Yani arada ne bir şey yazılmış, ne bir şey çizilmiş. Böyle bir kopuş var zaten. Bunun üstüne bir de komünizm tehlikesi gibi bir tehlike gelince işte iman kurtarma davası, milleti kurtarma davası gibi tamamen anti-komünist ve sığ bir şey gelişiyor. Milliyetçi, muhafazakar bir çizgi gelişiyor. Ve 1960'larda ise yani bir ittifak var dediğim gibi ortak meselelere karşı. Bir, zaten o tırnak içerisindeki o Kemalist tahribatı gidermek için hani millete tekrar şeyi öğretmeye başlıyorlar. Gökalp şöyleydi, Akçura böyleydi gibi şeyler veya Mehmet Akif şöyleydi, Babanzade böyleydi gibi temel bilgileri öğretmeye çalışıyorlar. Bir yandan da gençliğin komünist olmaması için bir çaba içerisindeler. Yani hem iman kurtarma, kimlik kurtarma davası. 1960'larda ise bir ayrışma başlıyor. Çünkü 27 Mayıs sonrasında dünya üzerinde ne kadar fikir akımı varsa Türkiye'ye geliyor. Başta sosyalizm olmak üzere. Bu ortamda Türkçülerle İslamcılar da tekrar ayrışıyorlar. Kendi partilerini, kendi derneklerini, kendi fikir kulüplerini kuruyorlar. Ama bu şeyler diyebilirim ki devam ediyor. Yani bu ayrımlar, belki bu bahsettiklerim arasında bir tek Rusya Türkleri, Anadolu Türkleri ayrımı kalmıyor. Çünkü öyle bir şey yok artık. Bir de Türkçülük, Turancılık kalmıyor yani. Ama onun dışında bu kültür milliyetçiliği, etnik milliyetçilik meselesi ve İslam'da milliyetçilikte dinin rolü, İslam'ın rolü meselesi o günlerden bugüne sürekli tartışılan, bu partilerde sürekli gündeme geliyor bir tartışmadır. En son 1869, en son derken ilk kırılmasını da 1969'da MHP içerisinde yapar. Çünkü bir yol ayrımına geliyor MHP. Büyük bir tartışma var. Ne olacak tartışması. Ve sonunda Türkeş tercihini kültürel milliyetçilerden yana yapıyor. Belki istikbalin de orada olduğunu gördüğü için veya Türk milletinin onu daha çok benimsediğini gördüğü için ve şeyi tasfiye ediyor. Nihal Atsız'ın temsil ettiği ırkçı milliyetçi grubu tasfiye ediyor. Ve ondan sonra hatta biliyorsunuz Necip Fazıl Kısakürek'i bile kendi saflarına çekebiliyor o sayede kültürel, yani hem İslam'a önem veren hem de ırki saflık aramayan milliyetçiliği benimsediği için. Ve işte meşhur slogan o sırada çıkıyor. Hira Dağı kadar Müslümanız, işte Tanrı Dağı kadar Türküz sloganı da o dönemde ortaya çıkıyor. Gönül isterdi ki yani daha İslamcılık var, milliyetçi şey vesaire başka çok şey anlatılır ama ben burada durayım. Bu bir ufuk turuydu. Belki sizin sorularınızla ufuk turu genişleyebilir. Teşekkür ediyorum.